Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Sennurla Örgü. Ee, bugün e, ki e, videomuzda fıstık yapımını anlatacağım. Bunu e, çekmemdeki amaç örgüye ilk başlayanların yapması gereken başlangıç fıstık oluyor. Bunun anlatımını inşallah yapacağım. Oldukça kolay. Öncelikle e, ipimiz, yani lif örüyorsak ipimiz e, lif ipi olacak, bonbon. Tığımızda e, ördüğü, yani kişinin elin alışkanlığına göre ilk başlangıçta ben e, iki ile başladım. E, aslında iki numara oldukça kalın bir e, tığ. Sonra altı numarayı tesadüf e, alışveriş yaparken altı numara almışım fark etmeden. O da o kadar güzel geldi ki e, artık altı ile devam ediyorum. Sürekli altı numara aldım. E, yani benim tercihim altı numara ama ilk etapta e, üç ila iki ile başlayabilirsiniz. Sonra devamında kendiniz karar verebilirsiniz. Bugün e, bu fıstıkların nasıl yapıldığını anlatacağım. Ee, şöyle göstereyim. Öncelikle ben e, numuneyi maviyle yapmak istedim. Bu örnek buraya koyalım. E, bunu sonra maviyle başlayıp e, şey yapmak istiyorum. Bebek lifi yapacağım maviyle. Başlangıçta şu şekilde şöyle biraz boşluk bıraktıktan sonra e, üç tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç. Şu şekilde şurayı kapatacağız. Hatta dört yapalım, daha güzel olsun. dört, çünkü e, tutması zor olabilir. dört tane yaptıktan sonra şu şekilde boşluk yapıyoruz. Tabii bilen insanlar için bu çok basit ama hani herkes e, bilmeyebiliyor sıfırdan başlayanlar için. Şöyle boşluk yapıyoruz. Dibine bir kere batıyoruz. Şöyle çekiyoruz. Bir oldu. E, genelde lif yapanlar e, üç ila dört tane yapıyor fıstığı. Ben üç tane yapacağım. Bu bir oldu. Başını aldık.
iki oldu. iki fıstık oldu. Bir tane daha başını alıyoruz. Dibine tekrar batıyoruz. Bu şekilde üç oldu. Her e, lif yapımında bunun e, dört beşe kadar çıkarabiliyoruz. İlk etapta e, öreceğimiz liflerde benim e, tavsiyem üçlü yapın. Eliniz alışasıya kadar. Yaptıktan sonra bir tane zincir çekmemiz gerekiyor. Eğer zincir çekmezsek üstündeki fıstığı kesinlikle yapamayız. E, o zincirin altını yapacağız. Bir zincir çektik. Tekrar boşluk bırakıyoruz. Başını alıyoruz. Dibine bu şekilde. Tekrar başını alıyoruz. Dibine iki oldu. Başını alıyoruz. Dibine üç. üç tane. Bizim fıstıklarımız üçlü olacak. Kapattık. Tekrar bir tane zincir çekiyoruz. Ve bir üst sıraya geçiyoruz. Üst sıraya geçerken başını alıyoruz. Dibine batıyoruz. Bu bir oldu. Başını alıyoruz. Dibine batıyoruz. Bu iki oldu. Başını alıyoruz. Batıyoruz. Ve bu üç oldu. Hepsini bir topluyoruz. Şurada başındaki yere hemen şöyle bitiştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Orayı tekrar göstermek istiyorum. Çünkü orası biraz e, zor. Çünkü bunu iki teknikle yapıyorlar. E, ikinci tekniği de göstereyim ama o çok güzel olmuyor. Bu en güzeli. bir, iki, başını alıyoruz. üç. Burası şimdi üç oldu arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şuradan bir boş şöyle tutarsak şu arayı boş bırakmış oluyoruz. Şuradaki dördüncü araya şu şekilde batıyoruz. Orayı tekrar göstermek istiyorum. Başını alıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi dördüncüyü yaparken elimizi şu kısma şöyle koyuyoruz. Şuradaki boşluktan şöyle alıyoruz. Aynen böyle. Şöyle bir, iki, üç yaptık.
Dördüncü araya elimizi şöyle kapatıyoruz. Dördüncü arada bu şekilde birleştiriyoruz. Böyle devam edeceğiz. üç, dört, beş, altı oldu. Bunu on tane yapasıya kadar devam edelim. bir. Çünkü on tane yaparsak bu mavi iplik küçücük bir bebek lifine çevirmeyi çevireceğiz. Boşa gitmesin en azından. Güzel olması için. Genelde maviler erkek çocuğun oluyor. Tekrar yapıyoruz. bir, üç tane fıstık. iki, üç. Kapatıyoruz. Kaç tane fıstık oldu? üç, dört, beş, sekiz tane fıstığımız oldu. sekiz. dokuzuncu fıstık bir. dokuzuncu fıstıktayız şu anda. Ve onuncu fıstığa geçtik. üç tane üçlü fıstık yapacağız. bir, iki, üç yaptık. Ve kapattık. Arkadaşlar şimdi burası onlu fıstık oldu. Lif yapmanın püf noktası bu e, fıstığı bu şekilde oluşturmak. Lifi artık bunun üzerine doğru gidiyoruz. Burada e, geçen hafta yaptığım bir çalışma vardı. Onları göstermek istiyorum. Bu dümdüz giden bir lif. Üste doğru gidiyoruz. Bunun anlatımını da e, daha sonraki e, videolarımda bunun yapılışlarını göstermek istiyorum. Yapımı güzel, kolay. Üste doğru fıstıkları gidersek bu şekilde kare oluyorlar. Aynen bu şekilde. Böyle. Daha sonra kenar yapımını da anlatmak istiyorum. Böyle bu şekilde. Bu gösterdiğim numuneler bunun üzerine doğru gidince oluyor. Şöyle e, on tane fıstık yapmıştık. Şu şekilde e, on birinci fıstığımızı yapalım. Çünkü e, bunu e, sonraki aşamada bebek e, lifine çevireceğim. Böyle on bir tane yaptıktan sonra yukarıya doğru gidersek bunu lif yapmaya başlamış olacağız. Ben e, zamanımız varken onu da göstermek istiyorum. Püf noktası dönüm, dönme noktası. Dönerken Göstermek istiyorum. üç tane fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç. Dönerken e, birinci değil ikinci fıstığa batacağız. Çünkü birinci fıstık köşelerimiz olacak. Her zaman için dön, dönmelerde bir fıstık ileriden devam edeceğiz. O ilk fıstıklarımız bizim e, liflerin köşesi oluyor arkadaşlar. Bakın gördünüz. Artık e, fıstıklardan lif yapımı aşamasına geçmiş bulunmaktayız. Şöyle ben bunu yapmayacağım ama birkaç tane göstermek istiyorum. Hani kavramak için şöyle üç tane fıstık. Yani life başlayanlar için püf noktası bu. Köşelerde bir tane fıstık bıraktığımız zaman dönmüş oluyoruz. Dönmek için öyle yapıyoruz. Birkaç tane göstermek istiyorum. Bu köşeye tabii biraz e, ilk zamanlarda biraz insan zorlanıyor ama sonra yaptıkça kolay gelecek. Burayı kapatıyoruz. Bakın bu şekilde dümdüz gidiyoruz. Bu fıstığı e, yapmasını öğrendikten sonra küçük küçük e, başlar başlangıç oluyor, küçük küçük. Böyle bunu e, bebek lifi yapacağım. O yüzden on bir ile başladım. Ama bu e, büyük yetişkin için olan lifleri on altıya on altı yaptım. Görmüş, görmüşsünüzdür. on altı tane fıstığın üzerine yaptım ve on yedinci de köşeyi döndüm. Bu şekilde oluyor. Yani büyüklüğü size kalmış bir şey. Bebekler için on bir, büyükler için on altı ideal fıstık başlangıcı olarak. Birkaç tane daha göstermek istiyorum. Yapımı çok zevkli ve çok kolay. Yeni öğrenenler için bu yapım aşamasını çözdükten sonra model koymaya zaman içinde başlanır. Daha sonraki videolarımda yıldız e, tekniğini göstereceğim. Bir dahaki videomda. Life yeni başlayanlar için böyle gidiyoruz.
Devam. Devam ettikçe lifimiz büyüyüp gidecek. Tekrar e, şu kırmızımızda dönüş aşamasını tekrar göstereyim. Buradası üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam olsun. Bu bir, bir fıstık büyük olmuş olacak. Dönmeyi göstermek istiyorum. Dönerken üç fıstık alıyoruz ki üç tane fıstık alıyoruz. Köşelerde her zaman için bir tane fıstık bırakıyoruz. Çünkü bu köşe olacağı için ikinciye batıyoruz. Bütün e, liflerin köşelerinde bir tane boşluk bırakıyoruz. Fıstık bırakıyoruz. İkinci fıstığın ortasına batıyoruz. Bu da kız için. Ben bunları e, bir dahaki çekime kadar bitirmiş olacağım. Kenar yapım aşamasını anlatırım. Bunlar bitince. Köşe oldu arkadaşlar. Köşede bir tane boşluk bıraktık. İkinciye döndük. Tekrar bir üçlü fıstık yapıyoruz. Üçlü fıstık yaptık. Bir sonrakine tekrar batıyoruz. Biraz ilk öğrenenler için el alışkanlığı olasıya kadar e, zorlanacaklar ama sonrası çok kolay. Bu şekilde topluyoruz. Herhalde e, inşallah anlatabilmişimdir tekniği yarın öğrenenler için. Bütün e, liflerin püf noktası fıstıktan gidiyor. Fıstığı yaptıktan sonra bütün lifleri ağır ağır küçük küçük yapmaya başlanacak. Ben daha diğer teknikleri de anlatacağım inşallah bir dahaki videolarımda. Arkadaşlar e, anlatımım bu kadar. İnşallah e, yardımcı olabilmişimdir anlatımımda. E, takıldığınız bir nokta olursa yorumlarda yazabilirsiniz. İpimiz bonbon lif ipi, tığımız e, El alışkanlığına göre değişiyor. Ben şu anda altı ile devam ediyorum. En başta iki ile başladım. Onu artık siz kendi e, kendi e, el alışkanlığınıza göre yapabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. İyi günler.